Herkese merhabalar. Ben Bitexen Research'ten Yasemin Özen. Bu hafta kripto para ekosisteminde neler olmuş? Gelin hep beraber bakalım. Toplam piyasa değeri açısından ekosistemde ikinci sırada yer alan Ethereum'dan önemli haberlerimiz var bu hafta. Ethereum geliştiricileri The Merge işlemini Sepolia ağı üzerinde gerçekleştirdi. Bu işlemle beraber Ethereum iki nokta sıfıra geçiş de hızlanmış oldu, bir adım atılmış oldu. Ethereum iki nokta sıfıra geçişle neler değişecek peki? Ethereum blok zinciri fikir birliği mekanizması Proof of Work'ten Proof of Stake'e geçiş yapacak ve böylece Ethereum kripto para madenciliği yapılan bir varlık olmaktan çıkacak. Bununla beraber de Ethereum'un enflasyonunda önemli ölçüde bir düşüş yaşanacak. Ve aynı zamanda Ethereum blok zinciri üzerinde yaşanan yüksek işlem bedelleri ve ölçeklenebilirlik gibi problemlerin de çözüme kavuşacağı tahmin ediliyor. Ethereum Name Service baş geliştiricilerinden olan Nick Johnson'ın yayımladığı verilere göre E N C kayıtları bu hafta yüzde iki yüz on altılık bir artış gösterdi. Peki Ethereum Name Service nedir? Özetle e, alan adına benzer kripto para cüzdan adresleri, hashler gibi okunması zor e, terimleri okunabilir hale getiren bir sistem. Bu hafta cüzdanında en az bir Ethereum tutan cüzdan adresi sayısı tüm zamanların en yüksek seviyesine ulaştı. Aynı zamanda Ethereum ağındaki hash rate'inde düşüş yaşadığını görüyoruz. Buna iki sebep gösterebiliriz aslında. Öncesinde de bahsettiğimiz gibi Ethereum'un iki nokta sıfıra geçişiyle birlikte Ethereum madenciliği yapılan bir kripto varlık olmaktan çıkacak ve doğal olarak madenciler artık Ethereum madenciliğine daha az ilgi gösteriyor. Ve aynı zamanda piyasadaki düşüşlerle Ethereum'daki değer kaybı da madencilik getirilerini düşürdü. Bu da bir sebep olarak gösterilebilir bu duruma. Bu hafta on dört on beş Haziran tarihinde gerçekleştirilen F E D toplantılarına ilişkin tutanaklar yayınlandı. Tutanaklarda dikkat çeken hususlardan biri Temmuz ayındaki faiz artışının elli ya da yetmiş beş baz puanlık bir artış olacağı beklentisi ve aynı zamanda Fed'in enflasyon baskısıyla para politikasında daha da sıkılaşmaya gidecek. Bu sıkılaşmayla beraber de Amerika Birleşik Devletleri'nin ekonomik büyümesinde bir yavaşlama olabileceği tahmin ediliyor. U S D C stabil coin'in arkasında olan Circle şirketinin kurucusu ve C E O'su olan Jeremy Allaire bu hafta nasıl istikrarlı olunur başlıklı bir gönderi paylaştı. Bu gönderide dikkati çekense U S D C'nin rezervlerinden bahsetmesiydi. U S D C'nin her zaman bir Amerikan dolarına sabitli olduğunu ve bunun içinde eşdeğer varlıklarla desteklendiğinden bahsetti ve aynı zamanda U S D C rezervlerinin Amerika Birleşik Devletleri'nin önde gelen finans şirketlerinin yönetiminde ve gözetiminde olduğundan bahsetti. Son zamanlarda Terra U S D'de yaşanan sıkıntılarla beraber stabil coinler oldukça gündemde.
Likidite krizleri ve rezervleri oldukça tartışılıyor. Jeremy Allaire da bunlara bir son nokta koymak istemiş. Bu hafta Dogecoin'den de bir haberimiz var. Dogecoin deyince tabii ki akıllara Elon Musk geliyor. Elon Musk'ın şirketi olan Boring Company müşterilerin yolculukları için Dogecoin desteği sağladıklarını açıkladı. İtalya, blok zincir araştırmaları için alt kuruluşlar kuran şirketler için kırk altı milyon doların üzerinde bir bütçe ayırdığını duyurdu. Dünyanın en büyük ödeme ağlarından biri olan Visa, Birleşik Arap Emirlikleri'nde Bitcoin Black isimli bir kredi kartı çıkardığını duyurdu. Bu kredi kartı dünya çapında yalnızca on bin kişiye gönderildi. Kullanıcılarına Bitcoin ve diğer kripto varlıkları nakde dönüştürebilecek olanaklar sağlayan bir kredi kartı olduğu da duyuruldu. Bitexen, Türkiye Bedensel Engelliler Spor Federasyonu'na sponsor oldu. Ayrıca bu sponsorluk kapsamında Türkiye Bedensel Engelliler Vakfı için özel bir token çıkarılacak. Bu token'dan kazanılan tüm gelirler federasyona aktarılarak engelli sporcuların desteklenmesi sağlanacak. otuz ikinci geleneksel B T X N yakımı gerçekleştirildi. Yaklaşık olarak yüz seksen dört bin üç yüz yirmi yedi B T X N yakıldı ve dolaşımdan çıkarıldı. P O S, A P I üç ve G M T Bitexen hızlı alsatta listelendi. Yeni listelemelerle birlikte Bitexen'deki kripto para sayısı iki yüz dörde yükseldi. Türkiye'nin en geniş ürün yelpazesi Bitexen'de yerinizi almak için üye olmayı unutmayın. Bu hafta kripto para ekosisteminde yaşanan gelişmeler bunlardı. Daha fazlası için research nokta bitexen nokta com'u ziyaret edebilir, sosyal medya hesaplarımızdan bizleri takip edebilirsiniz.